O nefis meratibini destekleyecek olan kalbi haldir. Kalbi haldir. Bu direkt muhabbetle alakalıdır. Bu direkt sevmekle alakalıdır. Bu çok namazla alakalı değildir. Çok oruçla alakalı değildir. Bu çok zikirle alakalı değildir. Bu çok ibadetle alakalı değildir. Buranın böyle tam püf noktası sevmekle alakalıdır. Bakın sevmekle. Birisi çok namaz kılıyordur. Ala. Birisi normal namaz kılar ama Allah'ı öylesine sever ki hisseder bunu. O çok namaz kılandan o çok seven daha önde gider. O çünkü seviyordur. Yani o sevmenin tecelliyatını yaşamakta zorluk çekiyoruz biz. Biz burnumuzun direği sızlaya sızlaya sevemiyoruz. Veyahut da bulutların üzerinde bir mutlulukla sevemiyoruz biz. Bunu, hiç kimseyi suçlamıyoruz bu konuda. Bunu sufiler bunun örneği olmalı. Sufiler bunun önderi olmalı. Sufiler. Ama ne yazık ki sufilerde de bu önderlik yok. Çünkü o toplum algısı, o toplum algısı, o toplum algısı bizi perişan ediyor. Bakın bizi perişan eden o toplum algısı, çevre baskısı, mahalle baskısı, adına ne derseniz deyin, deyin. Mahalle öğretisi. Şimdi bize sevmek deyince şey oluyor, ne o magazinsel bir sevgi bizimki. Eller havada lay lay lom, aa çok sevdi filan, işte tamam bitti. Sabah olunca herkes ayılınca bitti, her şey bitti. Öyle değil ama. Zaten bu benim Mustafa Özbağ'ca söyleyeyim. Zaten Sufiliğin ana temeli, ana temeli, ana yörüngesi sevmekle alakalı. Bunu arttırırsak o zaman kalbi meratipler yürüyecek. Bunu arttırmazsak kalbi meratipler yürümeyecek. Tabiri caizse biz emmare, emmare, levvame, mülhümeyi geçeceğiz, mutmainneye geleceğiz. Ama kalbimiz akmayacak bizim. Bizim içimiz genişlemeyecek. Bizim içimiz yükselmeyecek. Bizim içimiz derinleşmeyecek. Sıkıntı burada. Bakın sıkıntı burada. O yüzden evet, normalde kalbin meratipleri var mı? Evet. Kur'an'ı tabirle ilmel yakin, aynel yakin, kalben yakin.